Avusturya Tıbbi Danışma Birliği olarak sizleri bu kadar kalabalık görmekten gerçekten gurur duyuyoruz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Aramızda çok değerli misafirlerimiz sizlerle beraber teşrif etmişlerdir. Başta konsolosumuzdan Mete İbrahim Bey, hoş geldiniz. Büyükelçilikten Rıza Bey geldi, hoş geldiniz. Ondan sonra Muhammed Turhan Hoca, bildiğimiz Milli Görüş'ün sorumlusu olan başkanımız, hoş geldiniz. Enes Şakfi, eski Avusturya İslam Başkanı, hoş geldiniz.
Türk doktorları olarak burada o eğitimi tamamlayan ilk Türk doktorlarız burada. Ve buradaki Türk halkına, yani Türk insanlarının sağlık sorunlarıyla ilgileniyoruz.
Adım Mehmet Gürsoy, kendim göğüs hastalıkları uzmanıyım. Viyana'da çalışmaktayım. İftar dolayısıyla Tabipler Birliği, Avusturya Tıbbi Danışma Birliği olarak iftar yapmaktayız. Derneğimizin tüzüğü şeydir, yani Avusturya Tıbbi Danışma Birliği, Almancası Österreichische Gesellschaft für Medizinische Öffentlichkeitsarbeit dediğimiz görevi, hedefi burada yabancı olan Türk vatandaşlarımızı sağlık sorunlarıyla ilgilenmektir. Yani burada biz bir köprü oluşturuyoruz.
İyi akşamlar, ben Aynur Koca. Cilt uzmanlığı yapmaktayım şu anda Wilhelminenspital'da ve aynı zamanda Avusturya Tıbbi Danışma Birliği'nin başkanıyım. Bizim geleneksel olarak hali gelen iftar yemeğini gerçekleştirdik. Birçok uzman doktorlarımız katıldı ve çok güzel bir iftar yemeği geçirdik hep beraber. Biz Avusturya Tıbbi Danışma Birliği olarak 2001 yılından beri Türk halkına sağlık hizmetleri vermekteyiz ve vermeye de devam ediyoruz. Son olarak Avusturya Günlüğü'ne burada teşekkür etmek istiyorum katılımından dolayı. İnsanlara dediğim gibi lütfen sağlığınızı ciddiye alın. Viyana'nın sağlık hizmetlerinden faydalanın ve check-up hakkınızı mutlaka değerlendirin.